Merhaba sevgili oyungezerler, merhaba eski P C'sinden muzdarip olan oyuncular. Evet, sizleri görüyorum buradan. Eski P C'nize can vermek ister misiniz? O zaman haydi, haydi koşun, Nvidia G T X dokuz yüz altmışa koşun. Oh.
Oh.
Bugün konumuz aslında eski bir P C'yi nasıl can verebiliriz? Masrafsız, daha doğrusu minimum masrafla nasıl can verebiliriz o P C'ye, ondan bahsedeceğiz aslında.
Evet. Ee, şimdi biliyorsun P C e, konsollar gibi değil. Konsolu veriyorsun, yeni konsolu alıyorsun.
Aa, bana yeni geldi bu bilgi, ben öyle biliyordum.
Çok pardon.
<laughs>
Yani şey yapmak istemedim. Bir P C'yi ya komple yenilersin abi veya içindeki parçaları değiştirirsin. Bir, e, en yüksek performans artışını sağlayan şey de günümüz oyunlarında yeni nesil konsollara ve üretilen oyunların P C'ye de dönüştürülmesiyle e, port dediğimiz olayla birlikte zaten e, grafik işlemci gücünün artması gerektiği ortaya çıkıyor. Şimdi biz de ne yaptık? Gayet beş yıllık gariban bir Pentium P C'yi işte evet evet üç nokta altı gigahertz ve çift çekirdekli bir işlemcisi, işte dört gigabayt RAM'i ki P C oyunculuğu için dört gigabayt tabandır.
Kendi halinde takılan bir P C'yi.
<laughs> Yani biliyorsun. Ve Windows yedisi olan eski bir P C'mizi aldık. Bakalım buna can verebiliyor muyuz dedik.
Önce P C'yi bir Önce P C'yi bir açtık, hani baktık bu da can verilecek bir pozisyonda mı diye baktık yani.
G T X dokuz yüz altmışla. Aa, evet, yani toz vardı içinde zaten.
Abi yani en başta bilinen oyunlardan gittik.
<laughs>
Free to play oyunlardan işte League of Legends'tan gittik.
En çok oynanan oyunlardan.
İşte Counter Strike'dan gittik. E, hatta Battlefield Hardline kurmak gibi fantastik bir çabamız da oldu yani o P C içerisine.
Evet. Ha evet, yani orada aslında e, fantaziye kaçtık biraz çünkü <laughs> beş sene öncesinde kalmış bir P C'ye e, Battlefield Hardline'ı e, kurup çalıştırabileceğimizi ben zannetmiyordum.
Ne olsun, bir denemiş olduk yani en azından.
Açıkçası evet evet evet.
E, zaten League of Legends ve Counter Strike'daki performans, performansından sonra hani Battlefield kurmaya gerek bile yoktu yani.
Hı.
Gerçi artık hani free to play'ler bazında baktığımız zaman League of Legends'da Counter Strike'da fena olmayan, hani iyi gözüken oyunlar yani.
Evet evet. Yani
Ama hani bilgisayar abi çok bana bulaşma. Hani ben artık takılmayayım bu oyunlarla e, imajını verdi yani bize.
aynen aynen. Aynen. Gerçi burada bahsetmemiz gereken bir şey daha var. E, upgrade yapmak isteyen insanların aklına ilk önce şey gelebilir. Acaba işlemcimi upgrade etsem mi?
Şimdi işlemciyi upgrade etmenin e, belli bir seviyeye kadar faydası var. Özellikle günümüz oyunlarında.
Evet.
Çünkü e, grafik yükü artık o kadar büyük miktarda G P U'daki, yani ekran kartındaki e, işlemciyi upgrade etmenin çok bir faydasını göremeyecekler. Eğer ki e, profesyonel video editing, çok ağır yapay zeka e, kullanan oyunlar gibi işte e, Supreme Commander vesaire gibi oyunlar e, oynamıyorlarsa elbette katkısı olur ama ekstra masraf. Bizim burada amacımız minimum maliyetle eski bir P C'den e, günümüz oyunlarını, daha bugün çıktı Battlefield Hardline ve oynadık.
Yani verim alabilmek.
Şu arkamızda şu an göremiyorsunuz e, kasayı.
Kasayı. <laughs>
<laughs> Onda ben oynadım az önce ve e, elli bir F P S, stabil elli bir F P S multiplayer'ında e, performans aldım. dokuz yüz altmışla. Ne dedik? dört gigabayt RAM var taban.
Yani
üç nokta sıfır yedi çift çekirdekli işlemci. İçindeki eski ekran kartını da çıkarttık. G T X dört yüz yetmiş. Onun yerine yepyeni G T X dokuz yüz altmışı taktık ve inanılmaz bir performans artışı oldu. Hatta performans artışını geçtim, çalıştırdı Battlefield Hardline'ı.
<laughs> free to play oyunları sildi süpürdü oyunu yani.
Ha. Ya League of Legends'ta ortalama stabil yetmiş F P S, iki yüz F P S'ye kadar çıktığı oldu.
Hı hı.
Fraps'la test aldım arkada ve içinde ne kuruluysa onunla, yani sıfırdan işletim sistemi kurayım, E, sentetik bir test e, ortamı kurayım falan yok. Olduğu gibi Fraps'ı kurdum, oyunu kurdum, organik test yaptım.
Sadece. Ya bildiğiniz hani inşaat gibi. Onu oradan çıkardık, onu oraya soktuk yani, o kadar.
Aynen aynen aynen. Aynen. Counter Strike'da da evet. Yani, ha, bu arada bütün ayarları sonuna kadar açtım. Battlefield Hardline'da bir tek e, ayarları en üst seviyeye getirdiğinizde kırk yedi F P S oluyor.
Oo!
Diğer halinde elli bir F P S.
Vallahi ben otuz F P S üstü görünce tamam diyorum.
<laughs> Ha, darboğazlar olmuyor mu?
Benim için amaç mission completed olmuştur diyorum.
Oluyor. Çünkü, çünkü dört gigabayt RAM var içinde abi.
Hı hı.
Her halükarda onun bir sekiz olması lazım. Ee, ama biz ultimate bir darboğaz yaratmak istediğimiz için kasada onu da dört bıraktık. G T X dokuz yüz altmışın getirdiği bir güzellik de e, Maxwell mimarisi. Maxwell mi...
Maxwell diye bir topçu vardı. Benim aklıma o geldi ama.
Hmm.
Herhalde o mimari bir katkıda bulunmamıştır diye tahmin ediyorum. Sol ayağı fena değildi.
Evet, Maxwell mimarisi şey yapıyor, böyle yutongları mutonkları üst üste koymuşlar içine.
<laughs>
Şaka bir yana e, alet bayağı az ısı üretiyor ve çok az elektrik harcıyor. Yani neredeyse e, Windows'ta dururken on watt elektrik harcıyor. Oyunlarda o
Yani muadil bir ekran kartı ne kadar elektrik harcıyor?
iki katına yakın. Yani şöyle söyleyeyim, ciddi bir seviyenin üstündeki ekran kartlarını, işte yedi yüz yetmiş, dokuz yüz altmış, dokuz yüz seksen gibi ekran kartlarını çalıştırmak için beş yüz, beş yüz elli, altı yüz watt power supply gerekirken dört yüz elli watt yetiyor. Bu da aynı zamanda dolaylı bir tasarruf sağlıyor, e, size. Ayda yaklaşık yüz yüz elli wattlık az bir elektrik harcaması.
Hemen hesaplıyorum.
Ciddi bir elektrik faturası.
Onu oraya koysak seksen geliyor bana ayda.
Elektrik faturasının ne geleceğini hiç kimse bilmez.
<laughs>
Allah bilir. <laughs> Ama bir tasarruf sağlıyor size. Bunun da haricinde çevre dostu bir ekran kartı.
E muhakkak.
Yani kullandığı işlemci çöpleri topluyor.
Çöpleri mi topluyor?
Ondan sonra öğütüyor onları, enerji olarak doğaya salıyor.
<laughs>
Çevre dostu derken az elektrik sarf etmesi nedeniyle çok daha az enerji üretimine sebep oluyor.
Hmm.
Hepimiz elimizden geldiği kadar çevreye dikkat etmeye çalışıyoruz. Bunun böyle bir artısı da var. Az ısınmasının getirdiği büyük bir artısı var. E, su soğutma gerekmiyor veya büyük fanlar gerekmiyor.
Evet, bu dönemki e, büyük bilgisayarın işte koca koca kasaların hepsinin en büyük problemlerinden bir tanesi, hani benim çok duyduğum işte oyunculardan ısıtma, ısınma, kocaman fanlar
Yani ka- şöyle işte kullandığımız ekran kartının boyutu bu. Yani yaklaşık bir karış. Günümüzdeki ekran kartlarının şeyini görüyorsunuz. Şuradan ne kadar az elektrik sarf ettiğini şöyle göstereyim size. altı pin bir tane P C I Express e, power kablosu yetiyor.
yetiyor.
Arkama dönüp test P C'mizden kullandığımız diğer ekran kartını, normal ekran kartını çıkartmak istiyorum. Çıkartamıyorum. Bırakmıyor. Elim girse, elim girse.
Benim işim gücüm var, ben bunu bekleyeceğim. Bir ekran kartı, bir ekran kartını çıkarmak bu kadar zor olmamalı.
Elim bir sonuç var şurada. Hı. Evet. Beni mi çekiştiriyordun sen arkamdan? <laughs> İçindeki ekran kartımız da bu. G T X dört yüz yetmiş. Şöyle karşılaştıralım boyutları. Bu dört yüz yetmiş ile arasındaki fark.
Şu kadarlık bir pay var.
Evet. Diğer mesela yedi yüz yetmiş ile arasındaki fark çok daha fazla. Ama burada esas önemli olan şey şu. Hani şöyle göstereyim. Çok uzaktan sen.
Tek çift.
Evet, bu çift power gerektiriyor. O kadar eski bir ekran kartı olmasına rağmen bu tek power'la e, yetiniyor. Bu Maxwell teknolojisinin getirdiği bir güzellik G T X dokuz yüz altmış ile hayatımıza. Yani sevgili Enis, bugün burada toplanmamızın sebebi şu eski, evet sana diyorum.
Bana mı?
<laughs>
Sevgilin isteyince bir garip geldi o yüzden. Normalde kameralar olmadığı zaman Burak dövüyorsun beni hep.
E, seviyorum seni, seviyorum seni. <laughs> Bu güzel ekran kartımızı, bu dokuz yüz altmış G T X chipsetini sana hediye ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, bu beş yıllık P C'yi güle güle kullan.
<laughs>
<laughs>
Yani o zaman bu ekran kartı eski P C olanlar için bir hayat kurtarıcısı olabilir. Eğer hani zaten saydık bilgisayarın kullandığınız bilgisayar özelliklerini yani.
E, aynen aynen tabii.
Ona yakın bir bilgisayarınız varsa, Siz de şikayetçiyseniz performans sorunlarından ne kadar bunun Türkiye fiyatı?
Fiyatı şöyle karşılaştırabiliriz. Bir alt seviye ekran kartlarıyla, yani yedi yüz serisi, e, ekran kartlarıyla arasında, e, elli ila yüz lira fiyat farkı var. Yani elli ila yüz lira daha pahalı. Bir üst seviye ekran kartlarıyla arasındaysa dört yüz beş yüz lira fark var. Yani, e, dokuz yüz seksen dokuz yüz yetmiş ile arasındaki fiyat farkı beş yüz, beş yüz lira daha ucuz.
Hmm.
yedi yüz yetmiş ve yedi yüz seksene göre fiyatı ise sadece yüz yüz elli lira daha pahalı. Tabi referans, e, kart veremiyorum. Elimde bir tane, e, kart var. Ör-, diğer kartlarla karşılaştırdığınızda, e, internet sitelerinde göreceksiniz ki fiyat performans ara-, oranı şu anda en iyi ekran kartı G T X dokuz yüz altmış.
Eğer bilgisayarınızdan memnun değilseniz G T X dokuz yüz altmış sizi bekliyor. Bunu da böyle biline tak diye atsam güzel bitirirdim ama atarsam beni atarlar.